Gökyüzü Kuyusu Boran Tepesi'nin yamacında çamların rüzgara şarkı söylediği bir kasaba vardı. Yelova. Bu kasaba ne haritalarda çok dikkat çekerdi ne de büyük yolların üzerindeydi. Ama oraya yolu düşen herkes bir daha gökyüzüne aynı gözle bakamazdı. Çünkü Yelova'da gökyüzünün yere değdiği bir kuyu vardı. Bu kuyuya herkes Gökyüzü Kuyusu derdi. Fakat onu hiç kimse tam olarak görmemişti. Çünkü kuyu yalnızca kalbinde sorusu olanlara açılırdı. Üzeri yosun tutmuş taşlarla kaplı, etrafı dev papatyalarla çevriliydi. Ama o kuyunun asıl gücü suyu değil, yansımasıydı. Kuyunun dibine bakınca kendi yüzünü değil, en derindeki duygunu görürdün. Kasabanın en sessiz çocuğu olan Elva bu kuyuya neredeyse her gün giderdi. Annesi ormanın biraz dışında yaşayan bir şifacıydı. İnsanlar gelip ona otlar sorar, bitkilerle ilgili rüyalarını anlatırdı. Elva ise hep kenarda durur, not alırdı. O sözcüklerin çocuğuydu ama hiç yüksek sesle konuşmazdı. Çünkü sesinin bir ormana zarar vereceğini düşünecek kadar kırılgandı. Bir sabah rüzgar kasabaya yeni bir koku getirdi. Ne çiçek ne de toprak kokusuydu bu. Daha çok eksik bir şeyin kokusu gibi. Elva bu kokuyu içine çektiğinde içini bir ürperti kapladı. O gün annesi hastalandı. Gözleri açıkken bile rüya görmeye başladı ve o rüyada hep aynı cümleyi fısıldıyordu. Gökyüzü eksiliyor, kuyuyu dinle. Elva annesinin yanında sabahladı. Yıldızlar sönene kadar başucunda oturdu. Ama annesinin sesi değişmiyordu. Hep aynı cümle. O sabah Elva karar verdi. Kuyunun yanına gidecek ama bu kez bakmakla yetinmeyecek. Soracaktı. Yol boyunca kuşlar bile susmuş gibiydi. Orman nefesini tutmuş, çam iğneleri bile kıpırdamamıştı. Elva kuyunun başına vardığında dizlerinin titrediğini fark etti. Eğildi, yosunları araladı. Kuyunun içi karanlık değil, maviyle gümüş arasında bir renkle parlıyordu. Gökyüzü içeri sızmış gibiydi. "Bana annemin rüyasını anlat," dedi Elva neredeyse fısıltıyla. Kuyu önce sessiz kaldı, sonra yüzeyi kıpırdadı. Bir dalga değil, bir hafıza gibi. Ve o anda Elva kendi yansımasında annesinin gözlerini gördü. Ardından eski bir görüntü beliriverdi. Annesi genç bir kızken aynı kuyunun başındaydı. O da bir şey fısıldıyordu. "Eğer bir gün çocuk sahibi olursam onun sesini koru."
Görüntü silindi. Elva ürperdi.
Benim sesimi mi?
Dedi kendi kendine. Kuyu bir kez daha kıpırdadı. Bu kez su kendi kendine şekil almaya başladı. Suyun içinde bir şarkı doğdu. Ne sözleri vardı ne de ezgisi tanıdıktı. Ama Elva'nın kalbi o melodiyi daha önce duymuş gibi çarptı. Ve o anda anladı. Kuyu sesle açılıyordu. Elva o güne dek hiç şarkı söylememişti ama bu sefer sustuğu her gün boğazında bir damla olup birikmişti. Gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve titreyen bir sesle annesinin ona bebekken söylediği eski ninniyi hatırladı.
Küçük sesler büyür yıldızlarda. Kök salar gecenin en yumuşak rüyasında. Senin kalbin ne kadar temizse o kadar parlar gökyüzü kuyusunda.
Sesi çatladı ama durmadı. Çünkü o an anlamıştı. Kuyu sadece soruları değil, cesareti de severdi. Sesi sona erdiğinde kuyunun içinden bir ışık yükseldi. Doğrudan gökyüzüne çıktı. Gökyüzü ilk defa o kadar yakın göründü. Sanki yere eğilmiş Elva'nın gözlerine bakıyordu. Ve sonra sessizlik. Ama bu sessizlik korkutucu değildi. Tam tersi, huzur vericiydi. Kuyu parlamayı durdurduğunda Elva'nın kalbi sanki daha geniş atıyordu. Ayağa kalktı, çantasını aldı ve eve döndü. Eve girdiğinde annesinin yüzü dönmüştü. Gözleri açık, gülümsüyordu.
Gökyüzünü duydun mu?
Diye fısıldadı. Elva sadece başını salladı. Ve yıllar sonra ilk defa annesiyle birlikte yüksek sesle gülmeye başladı. O günden sonra Elva artık daha az sustu ama her kelimesini dikkatle seçti. Çünkü bazı seslerin toprağa tohum ektiğini biliyordu artık ve gökyüzü kuyusu bir daha hiç susmadı.